زين ما أقدر اسحبها.
Evet, şehidimizin buyurun siz elinize. Bayrağı şey yapalım, arkaya mı?
Boşuna asalım.
Ha oraya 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 dedi asalım.
Oraya.
Ha ip de getirdik.
Şey var.
Aa varmış, tamam, çok güzel.
O düşer orada. İşte bağlamayla.
Sonra onu sabitleriz. Sabitleriz. Şimdi evet, buyurunuz. Sonradan inşallah bunu yeşillendireceğiz de.
İnşallah.
Bu köşesinde, sınırın bu sıfır noktasında babanızın mezarını tespit etme imkanı bulduk. Babanın mezarının başına gelme imkanımız oldu. Burada Fatiha'mızı okuma imkanımız oldu. Duamızı yapma imkanı. Evet. Bu adettendir. Şehitlerin mezarına gelindiğinde mübarek Kur'an-ı Kerim ve bayrağımızın e, takdim edilmesi. Biz bu vesileyle elli dokuz yıl sonra da olsa bu bayrağın, bu Kur'an-ı Kerim'in size takdimi için de ayrıca izninizi istirham ediyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennettir inşallah. Bekir Başkanım siz de buyurun. Söylemek istediğiniz bir şey varsa siz de dinleyelim isterseniz.
Bizle birlikte yaşıyor, aynı hissiyatla yaşıyor. Şehidimiz benimki Tunceli Hozat, sizinki Şanlıurfa, Akçakale. Ee, il hangi fark eder, e, il hangisi? Ya o yeri şey
Köye geliyor. Köyün yollarını yapmak.
Denizli'den Şehit İbrahim Keçe'nin torunu İbrahim Keçe.
Ben buraya bir kamyon mücür de dökerim.
elli dokuz yıl sonra
Yapılsa ben mezarların arkasına bir kamyon mücür de dökerim.
dedemin e, mezarını bulduk.
O tren
Şanlıurfa Akçakale'nin Buket köyünde.
Siz ne yaparsınız biliyor musunuz? Siz şey, şey Akçakale'ye vardığında müdürün yanına varırsın.
E, resmi kayıtlarda tam olarak yeri belli değildi.
Müdür seçecek bir bayrak, bayrak ayarlar.
Bu konuda bize yardımcı olan Şanlıurfa Şehit ve Gaziler Derneği Başkanı Bekir Kılcı'ya,
Getirirsin, kapıya da asarsın.
Müdür, hangi müdürümüz Akçakale'de? Nerede kalıyor?
e, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürümüze ve emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum.
Aşağıdaki kültür merkezinde.
Bu kadar yıl sonra mezarını bulduk dedemin.
İçeriye birkaç tane de şey ağaç mağaç ekerse orası
Başında bir Fatiha okuduk.
Şimdi
Bu bizim için onur ve gurur verici.
ben gerisi bana ait.
tamam.
Siz mezarları düzelttikten sonra
Şehitlerimiz bizim için her zaman ve her yerde
Belediyeye
gerisi bana ait.
değerli.
söyleriz, belediye gelir çok güzel bir şekilde
Bunun zamanı yok. Bizler dedemizin mezarını çok geç
Ben burayı müdür,
ağaçla birlikte düzeltirler.
bulduk ama sonunda e, bizi başında bir Fatiha okuma gururuna eliş-, eriştirdi.
müdür, müdürden önce ne yaparım buraya biliyor musunuz? Ot çıkmaması için. Bir kilo kimyasal, ot, otu öldüren kimyasal var.
Bu mezarın yapımında bize katkıda bulunan her kim varsa hepsine çok teşekkür ediyorum.
Buraya seperim, ot çıkmaz. Üzerine de mücür tertemiz düzeltiriz. Burayı da bir